İyi akşamlar sevgili yay burçları ve yükseleni yay burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bayramınız mübarek olsun diyorum. Kurban olduğum Allah'ım tekrarına nasip etsin İnşallah, hayırlı, sağlıklı bir şekilde diyor ve hemen başlıyoruz. İnşallah ıı, bayram size güzel bir enerji getiriyor inşallah diyorum. Hatta bakın şurada bir kadın elini açmış resmen şükür duası ediyor. Böyle bayramın güzel enerjisiyle birlikte güzel haberler önümüzdeki günlerin içerisinde. Lakin bu gelen haberlerin sanki parayla alakalı ya da para kazanma ya da böyle önemli bir teklif, güzel bir teklif olabilir. Böyle gelen haberler sanki önümüzdeki günlerde gelen haberler parasal ve e, işsel anlamda güzel teklifler getirebilirler diyorum. Burada bir de hamile bir bayan çıkmış. Ee, bir anda böyle e, hanenin içerisine büyük bir müjde, bebek haberi gelebilir diyorum. Onun dışında hemen <clears throat> önümüzdeki haftayla birlikte, bayram bitişiyle birlikte sanki böyle yeni bir başlangıç, yeni bir döneme mi giriyorsunuz? Yeni adımlar mı atıyorsunuz? Bakın kuşa bakın, sanki havalanmış size doğru geliyor. Hep böyle elini açıp dua eden insanlar, bayrak, bayraklı kapılar ya da kendi işini kurmak gibi düşüncesi olanlar ya da bayraklı kapılarda, devlet kapılarında beklentisi olanlar. Çok güzel haberler. Mayıs ayı sanki size böyle dolu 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 mutluluk getirecek ve güzel haberler getirecek diyorum. İnşallah kurban olduğum Allah hakkınızda her şeyin hayırlısını nasip etsin diyorum. Yeni başvurular, yeni teklifler, yeni başlangıçlar, bir sandık, sandık e, bir sırrın açığa çıkması anlamına gelebilir. Ya da bilmeniz, öğrenmeniz gereken bir şeyi de öğrenebilirsiniz diyorum. Ayın ikisi çıkmış, yani e, yarın e, bayramın birinci gününde çok sevineceğiniz haberler ya da sizi çok mutlu edecek birilerinden gelen haber sevgiyle alakalı da olabilir. Hani bayramı bahane edip kırgınlıklar, küskünlükler de bitebilir. Sizi çok mutlu edecek haberler görüyorum arkadaşlar. Burada C harfi çıkmış. C harfli birinin beşinci ayın içerisinde sanki çok önemli bir davası mı artık, çok önemli bir beklentisi mi gerçekleşiyor ve resmen o C, T harfi telefonla mı geliyor haber? Bir aslan oturmuş. Aslan güç demektir inşallah.
Maddi anlamda böyle beklediğiniz, böyle e, ya da e, hayata geçirdiğiniz projelerden böyle maddi anlamda e, güzel gelişmeler, yani o kafanızdaki projeler ya da yaptığınız projelerden maddi anlamda böyle yavaş yavaş verim almaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir de sevgiyle alakalı ya da sevdiğiniz kişilerden aşksal anlamdan bahsediyorum. Sanki böyle geleceğe dair böyle mutluluğa, e, yani sizinle birlikte planları, kafalarında planlarının olduğunu görüyorum karşı tarafın ve size böyle aktarıldığını planlarının, ama bu aktarılan planlar yani sizinle alakası alakalı büyük bir ihtimalle dokuz rakamı çıkmış. Gelecek planladığı büyük, büyük bir ihtimalle evlilik gibi, yüzük gibi. Yani e, bir anda aşklar resmiyete dökülebilir kısacası. Tam anlatamadım ama tam anlamıyla bu. Bir anda böyle evlilik kararı alıp aşkların böyle e, artık resmiyete döküldüğünü görüyorum. Ve inşallah bu da sizi çok çok mutlu edecek. Yine hamile bayan çıktı. Kapı çıkmış, açılan kapılar, yeni yeni iş, yeni teklifler ya da kendi işinizi kurmak gibi düşünceleriniz var ise bu ayın içerisinde inşallah inşallah e, amacınıza ulaşacaksınız, hedeflerinize ulaşacaksınız diyorum arkadaşlar. E, etrafınızda yakın çevrenizdeki insanlardan da sanki böyle büyük destekler alabilirsiniz. O projeleriniz ya da geleceğinizle alakalı attığınız adımlarda karşınıza çıkan fırsatlarda o kişilerin de bayağı bir desteğini alabilirsiniz. Kelebek çıkmış. Kelebeğin hemen altında da kalp çıkmış. Kalpten istediğiniz her ne var ise gelin, bir gelin çıkmış burada. Sanki her ne var ise kalpten istediğiniz bu ayın içerisinde ciddi ciddi artık böyle elde ediyorsunuz. Muradınıza eriyorsunuz diyorum. Onun dışında zaten kalabalık kalabalık insanlar, onun da bayram havası olduğunu görüyorum. Sanki <clears throat> bakın yine gelin çıktı. Bembeyaz bir gelinlik. Burada biraz toplu bir bayan. Sanki çocuk, iki tane çocuk var önünde. Çocuklarıyla alakalı isteği mi düşüncesi mi artık duası var sanki. Hemen o dua eden kadının kafasında kocaman bir balık. Allah yardımcısı olsun. Kurban olduğum Allah'ım hiç kimseyi çaresiz bırakmasın. Kimin ne isteği var ise bu hayır mübarek günlerin hürmetine Allah'ım inşallah tez zamanda nasip etsin diyorum. Hane içerisindeki huzursuzluklar, Maddi manevi özellikle huzursuzluklar ve kırgınlıkların da artık bittiği güzel bir döneme giriyorsunuz. Birileri böyle eli kolu bağlı, çaresiz gibi görünüyor. İnşallah özellikle ailevi durumlar büyük bir ihtimalle ama inşallah ikinci baharınızı yaşıyorsunuz. Çoluğunuzdan, çocuğunuzdan o kaybettiğiniz huzurunuz sanki yeniden geliyor hanenin içerisine diyorum. Hemen arkasından işinizle alakalı, işlerinizle alakalı gerçekten çok büyük gelişmeler. Bir de çok önemli mahkemelik davası olanlar onlu bir vakte kalacak olabilir. Hani onuncu ay diyelim, belki onuncu aya atabilir. Ama sizin için en azından hani sonucun sanki böyle yakın zaman içerisinde onuncu aya kalmış da olsa en azından sizin için olumlu sonuçlanabileceğini görebilirsiniz arkadaşlar diyorum. Ama gerçekten sonuç biraz uzamış da olsa aydınlık görünüyor. Hatta bazı davaların arkasında parayla alakalı da güzel gelişmeler olacak. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Allah'ım gönlünüze göre versin. Bu hayır mübarek günlerin hürmetine. O elinizi açıp ettiğiniz her ne dua var ise tez zamanda nasip etsin diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Bayramınız mübarek olsun diyorum tekrardan. Allah'ım sizi sevdiklerinizle birlikte inşallah ömür boyu, ömür boyu hep mutlu etsin diyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.